Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır yoktum ama tekrardan obilere geri dönüyoruz. Yaz tatili iptal edildi muha mı? Ne demek ya bu yaz tatili iptal edildi? Ben tatil yapmak istiyorum ya. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum biliyorum. Neredeyse on beş gün oldu, belki daha fazla bile olmuş olabilir. Ama tekrardan piyasaya geri döndük. Ve dakika bir gol bir, şuradaki gözlüklü abiden. Ulan ne vurdun be, ne çaktın oğlum ya. Burnumu kırıyordun lan neredeyse. Arkadaşlar değişik bir obideyiz bu sefer. Teamwork Obby'ymiş bunun ismi. Kendimize bir tane takım arkadaşı bulmamız gerekiyor. Ulan çıkarsanıza beni. Arkadaşlar bir tane arkadaşımızla beraber buradan birlik olup kaçabiliyoruz sadece. Başka türlü asla kaçamıyoruz. Artık birinin bizim yanımıza gelmesini bekleyeceğiz yani. Başka türlü buradan asla kaçamayız. Hadi hadi biri gelsin artık. O ne yaptı bu? E beni de geçirseydin. Hayda. Evet arkadaşlar geçtik, tamam. Şimdi birinin bizi geçirmesini bekleyeceğiz. Şuradan birisi basması lazım. Hadi lan basın. Ah bastı arkadaşlar birisi, hemen geçtik. Çok güzel. Hop hop hop, çok güzel. Bu kız bizi geçirdiğine göre artık devam edebiliriz. Karşıya geçmek için birlikte çalışın. Aha birinde direkt eşleştik arkadaşlar. İple bağlandık. Ya kız. Ya kız benimle gel gel gel. Ulan niye beni tutuyorsun? Gelsene, ne oldu, öldüm ben. Arkadaşlar değişik bir şekilde öldüm ya. Birine tekrardan bağlanmam lazım. Yine birine bağlandım. Bakalım bu sefer geçebileceğiz mi buralara? Ya bu kızlar beni hep tutuyor, öldürüyor ya. Arkadaşlar bir adam akıllı şöyle kafa dengi birini bulamadım. Metehan Reis. Metehan Reis beraber çalışabilir miyiz? Vallahi Metehan gidiyor gibi. Gel bakayım Metehan. Hop Metehan gelsene lan yanıma. Arkadaşlar Metehan gelmiyor ya bizle beraber. Ulan Metehan hadi sen, iki saattir seni bekliyorum. Ulan Metehan yüzünden öldük ya. Arkadaşlar vallahi cinnet geçireceğim. Metehan Reis artık lütfen gel ve beraber şuradan kaçalım oğlum ya. Bak Allah belanı vermesin Metehan. Arkadaşlar burası ne kadar zormuş ya. Vallahi Metehan Reis beni kanser etti. Gel bakayım Metehan Reis, artık lütfen beraber şuraya bir geçebilelim ya. Ulan Metehan bir daha seninle eşleşmeyeceğim oğlum. Arkadaşlar Metehan beni yukarı kaldırdı, havalara uçurdu. Metehan bak sana bir kere daha güveniyorum. Lütfen güvenin boşa çıkarma. Arkadaşlar tahmin edeceğiniz gibi gene Metehan'la öldük. Yine Metehan'la eşleştim ya. Ulan ben Metehan'la eşleşmek istemiyordum. Gel şuraya Metehan. Ulan Metehan sala. Ulan Metehan sala. Vallahi geçtik galiba Metehan'la. Gel lan. Gel buraya Metehan. Aferin oğlum be. Gel şu lazerlerden de atlayalım. Benim yüzümü kara çıkarma bak, sana güvendim. Atlasana oğlum. Lan Metehan yumruğu bir koyacağım şimdi gözünün üstüne. Arkadaşlar Metehan beni cidden delirtti ya. Hadi sen oğlum, hadi lan hadi. Arkadaşlar Metehan'la tekrardan lazerlere kadar geliyoruz. Metehan kardeşimiz zıplamaya bir tenezzül edebilirse. Aha geldik lazerlere. Yürü lan Metehan. Metehan Allah senin bin belanı vermesin bu oğlum be. Arkadaşlar Metehan'ı başkasına iteledim. Kendime başka bir eş buldum. Bir tane kız buldum. Gel kız buraya. Gel Metehan'dan yüzümüz gülmedi. Beraber geçelim. Bu kız da tam bir vallahi şey çıktı arkadaşlar. Beceremiyor ya. Bu işleri beceremiyorlar. Gel başka bir kızla geçelim. Mika. Mika gel bakayım beraber. Mika kivi kivi kiviymiş bunun ismi. Gel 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 gel, gel beraber zıplayalım. Hadi hadi hadi.
Heh, şimdi zıplamaya karar verdi sonunda, gel. Of, iki saattir bunları bekliyorum arkadaşlar ya. Resmen zıplayamıyorlar bile. Hadi sene hadi. Hop şuradan da. Hadi son son lazer son. Oh lütfen ölme, lütfen ölme, gel şuraya zıpla. Zıpla lan, zıpla sana. Ulan hadi, hadi artık, hadi, beklemekten bitap düştüm be. Arkadaşlar sonunda zıpladı ve sonunda buraya geçtik. Vallahi çok fena yılmıştım. Dayı geliyor. Gözlüklü dayı geliyor arkadaşlar. Kaçın. Gözlüklü geliyor. Arkadaşlar kapıyı açtım, kaçıyorum. Heyecandan abonelik ve like istemeyi unuttum. Lütfen abone olun ve like atın arkadaşlar. Arkamdan geliyor. Hop şöyle bir geçsek. Buradan nasıl geçeceğim ben? Kırmızıya mı basmaları lazım? Ben maviyim şu anda. E nasıl olacak bu iş? Hayda ben burada ölürüm ama ya. Burayı birinin mavi yapması lazım. Allah şöyle bir zıplasam ölür müyüm? Vallahi öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir maviye basalım. Bir mavi renk alalım üstümüze. E bu kırmızıdan nasıl geçeceğim ben mesela şu anda? Şöyle bir atlasam. Yok ya, geçilmiyor. Ben hiçbir şey anlamadım buradan. Şöyle kırmızıya alsak. Şöyle bir zıplasak yine öldük arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Nasıl geçilecek buralar ya? Şöyle bir kırmızıya bassam. Şunun üstünden aynen arkadaşlarımızı kullanacağız. Gelin bakalım, benim kafamdan zıplayabilirsiniz. Kafamdan zıplayın. Zıpla benim kafadan. Zıplayamadı ya. <laughs> Ulan ne kereste adamsın ya. Hop şöyle geçelim. Mavi atla şuraya da kafandan zıplayayım. Hop aynen. Taktik bu işte arkadaşlar. Teamwork obby. Gel gel kafamdan zıpla. Zıpla on yedi Fevzi. Fevzi de zıplamayı beceremiyor. Gel lan gel, sana yardım edeyim. Zıpla sen. Brian zıpla. Ama Brian iki, iki saat seni burada bekleyemem oğlum. Ben giderim vallahi. Kimseyi umursayamam. Nereye geldik? Burada ne yapacağız? Yine mi teamwork oyunları bir şeyleri var ya? Ver bakayım şu toptan bir tane. Şöyle bir tane çaksam topu buraya. Hoppa. Şu kırmızıdan da alabiliyor muyum? Ver bakayım. O sıfırlanıyor. Arkadaşlar burada ekip lazım bize. Gel kız gel. Gel beraber yapalım. İkimiz de topları aldık arkadaşlar. Fırlattık topları. Hop hop aynen. on saniye boyunca burası açık. Koşun koş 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 koş. Arkadaşlar kız ölecek. Ulan salak iki saat gelemedin, ondan sonra öldün. Beni de burada yalnız bıraktın ya. Olacak iş değil valla. Arkadaşlar şimdi iki saat burada insan beklememiz lazım. Düşünebiliyor musunuz ya? Teamwork Obby'nin de sıkıntısı bu. Biri buraya gelecek de bize yardım edecek de. Oho. Şuraya bakın, arkada kimse gözükmüyor bile ya. Neyse arkadaşlar bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kırk beş dakikadır bekliyorum. Sonunda efsane bir kalabalık geldi. Umarım birileri bizi buradan geçirir. Şöyle bir bekleyelim de en önden bizi geçirsinler. Şurada düğmelere falan basar illa birileri. Evet git bas bakayım maviye. Aferin sana. Bas bakayım bir de turuncuya. Bas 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 bas. Herkesi geçir. Ondan sonra seni birileri geçirir herhalde. Hop bas bir daha maviye. Çok güzel. Turuncuya da bas. Geç bakayım turuncuya. Aferin sana. Son kez maviye bas. Sakın bizi burada düşürme. Ulan ittirmeyin. Bir de ittirip kaktırıyorlar ya. Hop şöyle bir zıplasak tamam.
Biz de şu kızcağızı geçirelim arkadaşlar maviye basıp. Gelin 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 gelin. Toplan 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 toplan. Geç turuncuya geç turuncuya. Mavi de açık turuncu da açık. Hemen haldır huldur koşun. Vallahi birine çakallık yaptı orada. Gel bakayım şu kızı ben sevdim. Hop maviye de gel. Gel gel gel. Tamam biz seninle beraber gidebiliriz artık. Bas bakayım sarıya. Aferin. Önce abiler geçer. Geçir bakayım abine. Bas mora. Aferin sana be. Aferin sana. Gel. Gel ben seni geçiririm. Gel sarıya. Seninle beraber biz bu oyunu bitireceğiz. Gel kız. Gel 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 gel. Aferin sana. Gel mora da bastım ben. Çık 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 çık. Gel biz seninle beraber buradan gidelim. Bunları boş ver. Bunlar zaten işe yaramaz insanlar. Gel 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 gel. Bas bakayım yeşile önden ben. Çok güzel. Bir daha yap bir şeyler. Çok güzel. Yap bir şeyler. Aferin sana. Bir daha yap bakalım bir şeyler. Aa, evet çok güzel. Devam et. İn oradan bir şeyler yap. Bir şeyler yap. Bas bırak bas bırak. Çok güzel. Tamam gel. Gel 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 gel. Ben zıplıyorum. Ben zıplıyorum. Sen kendi kendine yap bir şeyler. Hop şöyle yapsak. Çok güzel. Şöyle indim. Geçik. Şöyle bastım. Bir daha indim. Gel bakayım abisi. Son bir kez. Gel gel gel. Beraber Belinay. Seni çok sevdim Belinay. Yürü gidiyoruz. Belinay ikimiz de mi basıyoruz? Oğlum Belinay'la savaştayız arkadaşlar. Bu dayıyı geberteceğiz. Gel bakayım buraya. Dayı. Dayı bozuntusu. Sana deli gibi ateş edeceğiz şimdi biz Belinay'la. Oo dayı oyuncak jelibon ayı çıkardı. Hop şöyle ayıya vursak bir tane ayı da doç atıyor he. Şöyle ben dayıya çalışayım. Belinay sen de ayıları öldür. Ben dayıya vuruyorum. Belinay ayıları öldürüyor arkadaşlar. Efsane bir takımız Belinay'la. Allah dayı deli gibi ateş etti ama dayı bilmiyor ki biz hız makinesiyiz be. Arkadaşlar dayıya iki üç tane daha asılsam dayıyı paçavraya çevireceğiz. Hadi bakalım dayıcım devril. Vallahi arkadaşlar Belinay'la uçağa biniyoruz. Belinay'la birlikte buradan bir ince gidiyoruz. Hadi Belinay sen de bin. Hoppa uçağı da kaldırdık. Allah kanatları çarpmayalım taşalara. Belinay insana ya omzumdan, ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar Belinay'la beraber buradan kaçtık. Bakın benim kuziye nasıl dans ediyor. Vallahi iki bin saniyede falan yaptık arkadaşlar. Çünkü iki saat insan bekledim ya. Ver bakayım şuradan bir zıplama. Bir de hız bağla benim kuzenin üstüne bir çıktım mıydı? Hoppa güzel. Ama düştüm kuzenin üstünden ya. Arkadaşlar Teamwork Obby'leri beğendiyseniz tekrardan Teamwork Obby çekebilirim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.